Herkese tekrardan merhaba. Çok değerli Beypazarı Mücadele takipçileri. Ben Nerzan Gündüz ve bugün yanımda yine üç tane çok değerli konuğum var. Öncelikle ligimizin organizatörlerinden Octaris, daha sonra Leicha ve Void, ikisi Virtual Paradise takımından. Ee, üçünüz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, fazla vakit kaybetmeden hemen isterseniz sorulara geçelim. Aa, biraz Virtual Paradise takımından e, Leicha ve Void bize bahsedebilir misiniz?
Ee, öncelikle yani bizim takımımız aslında çok amatör bir kuruluş. Hani ilk, hatta ilk katıldığımız organizasyon diyelim. Ne kadar amatör olsa da bizim, bizim için ilk göz ağrımız. Ee, takım daha yeni kuruldu. Yaklaşık dört hafta oluyor takım kurulalı. Birinci ayımıza gireceğiz. Ee, bu takımda bulunan Görkem hariç kimseyle daha önce çalışmadım. Yani kimse hiçbirisiyle daha aynı, aynı takımda bulunmamıştım. İlk defa bir araya geldik. İlk defa bir şeyler denedik. Ve başarılı oldu. Güzel gidiyor. Yani takımımız da bundan sonra devam edecektir diye düşünüyorum.
Peki lige üç sıfır başladınız. Peki sizce devamı gelecek mi?
Leicha.
Ee, lige aslında üç sıfır başlayayım bekliyorduk, açık konuşayım. Hatta biz ilk hedefimiz lige katılırken altı sıfırdı direkt. Ee, rakiplerimizin sadece birisini tanıyorduk. Ee, onun dışında diğerlerini tanımıyorduk ama yine de altı sıfır kazanacağımızı biliyorduk. Yine de altı sıfır konusunda hala iddialıyız. Devamı gelecektir illaki. Görkem?
Yani ben zaten ilk maçın röportajında aynı soru sorulduğunda e, beklentilerin ne gibi bir soru sormuştu sanırım ligden. Ben altı sıfır demiştim. Bir de beş sıfır diye düzeltmişler. Tekrar düzeltisim geldi seni şu an. beş tane maçımız var Leicha. iki tane maçımız kaldı yani. beş sıfır yaparız ya. Finali de alırız yani muhtemelen. Yani şu an e, ligin genel gidişatı, takımların durumu olsun, şey olsun. Hani rahatça çıkabileceğimizi düşünüyorum yani.
Peki, cevaplarınız için teşekkür ederiz.
beş sıfıra.
Aa, şimdi zaten bahsetti Leicha'da biraz daha biz yeni bir e, oluşumuz diye, ilk defa bu e, oyuncularla bir araya geldik diye. Peki bu takım nasıl bir araya geldi hiç tanımadığınız insanlarla?
<laughs> Şöyle çok garip bir hikayesi var.
<chuckles>
Ben başlayayım. Görkem de devamını getirir.
Benim kısmımı anlatma da aynen.
Evet evet. Ee, bir gün ben gece random her zaman oturduğum gibi iki buçukta oturuyordum böyle. Arkadaşlar sohbet ediyorduk. Ee, Melih şu an takımımızın top lane'i. Ee, o zaman yanında Gökay vardı bir de. Gökay da aslında takım kuruluşuna yer aldı fakat takım bünyesinde hiç bulunmadı. İkinci haftada ayrılmıştı. Melih dedim bir takım kuralım. Ha, ne dersin, nasıl olur diye. O da olabilir, deneyebiliriz kanka falan dedi. Öyle başladı. Sonra Görkem'e, Görkem devam etsin nasıl oldu. <laughs>
Benim, eee, yazın başından beri on ikide uyuma gibi bir uyku düzenim var. Ben hep on ikide uyurum. on ikide yatağa geçerim ve bir buçuk ikiye kadar falan filan böyle takılırım. Hep aynıdırım, hiç değişmedi. üç ay dört aydır. Yani öyle düzenli bir insanım. Bu manyak beni üçte arıyor, tamam mı?
Cevap da olay da şu, ya, aramızdaki konuşma cidden şu oldu. Görkem takım kuracağız da gelir misin acaba? Tanıdığım işte iyi jungle oynayan, yani T R'de güvendiğim bir tek sen varsın. Kanka saatten haberin var mı ya yaptım böyle bir. Kanka ne bileyim işte uyumuyorsundur falan filan diye ya böyle bir takım var falan filan. Kanka deneriz ne olacak falan filan diye. Böyle gecenin üçünde manyak beni gece uyandırdı. Takımı, takım daveti atıyor bana. Sabah kalktık sonra. Takım oyuncuları geldi. Gayet tatlı insanlardı. Hiç böyle, e, egosal bir sıkıntısı olan bir insan görmedim. E, nasıl desem yani bir karakter bozukluğu görmedim takımda. Gayet tatlı insanlardı ki, e, çok da takıldık yani beraber takım, e, antrenmanları dışında da. Sonra bir oyuna girdik. Top lane'im dedi ki wave stack'lerim dive geldi dedi. Ben dedim bu takımdan olur. Tamam sıkıntı yok. Bu takım iyi <laughs> dedim. Ondan sonra top'a dive ata ata buraya kadar geldik. Şimdi bota oynamaya başladık yani. Güzel bir takım kurduk ya. İyi oynuyoruz yani bence şu an.
Peki takımın geleceği için planlarınız var mı?
Şöyle, bu takım kurulurken aslında e, takımın oyuncuların rolleri belliydi. Hani rolleri belliydi derken hani atıyorum Görkem bu takımın şeyi gibiydi böyle, hmm, veteran player'ı gibiydi. Görkem çünkü daha önceden kompetitif tecrübesi olan, üniversite liginde yarı final oynamış falan bir arkadaş. Ee, yarı final oynayan takımda bulun, bulunan bir arkadaş.
Kaybetmiş bir arkadaş. <laughs> Kay- kaybetmiş, kaybetmiş bir arkadaş.
Ee, o yüzden Görkem birazcık da bu takımda şeydi, e, bilgi, e, bilgi, e, ne diyeyim, en çok bilgisi olan arkadaş rolündeydi. Biz de böyle bir şeyler denemek isteyen, bir şeyleri başarmak isteyen, başarıya muhtaç, başarıya aç insanlardık. Ee, o yüzden hedefimiz direkt böyle herhangi bir farklı organizat- organizasyonlara katılıp işte ilk hedefimiz zaten Beypazarı olmasaydı U L olacaktı. Ee, Underground eSport Lig'e katılacaktık. Ee, ki birçok da şeyimiz vardı böyle iletişimimiz falan birçok insanla. Ama Beypazarı oldu. Beypazarı'na katıldık. Ki iyi ki katıldık. Hem takımımız için daha iyi oldu. Gelecek planlarımız da bu şekilde. Hani, e, şu an V S Solo oynamaya devam ediyoruz. Muhtemelen e, tryoutlar falan bir e-spor denemesi olur takımda minimum üç kişi için.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Aa, hep kendi takımınızdan bahsettiniz. Peki şöyle bir soru sorsam. Aa, Leche ve Void, eğer şu anki Virtual Paradise takımında oynamasaydınız, ligdeki hangi takımda oynamak isterdiniz?
Aa, bir cevap vermek zorunda mıyım?
Yani istersen yani o, ya, istiyorsan şeyde oynamak istemezdim ben.
Şimdi kimle oynadık? Near Sense'le oynadık. Phoenix'le oynadık. LeBron James oynadık değil mi? Yani en rahat kendimi şeyde görüyorum ya. Near Sense'de görüyorum. Diğer takımların hani iletişim hattı olsun, yaptığı play'ler vesaire falan olsun bir böyle bir anlaşmazlık vardı takımlarda. O yüzden sanırsam Near Sense biraz daha şey bir takım gibi gözüküyor. Diğerlerine göre tecrübeli bir takım gibi gözüküyor. Yani bot lane'leri güzel galiba. Top lane'lerini de tanımıyorum. Bir de biraz jungle desteğine ihtiyaçları var gibi yani şimdi de söyleyeyim de.
Peki Le Lece, ha aynen sana soracaktım ben.
Vallahi ben eee vallahi benim ligde bütün sevdiğim değerli arkadaşlarım hepsi A D carry rolünde olduğu için herhangi onları takımda oynama şansım olmazdı gibi. Yani aynı rolde olduğumuz için. Oynamak isteseydim muhtemelen ben de Near Sense'de oynardım ya. Başka bir yerde oynamazdım.
Peki e, karşılıklı oynadığınız takımlardan bahsettiniz. Scrimler nasıl gidiyor?
Buna Görkem başlasın istersen.
Scrimleri Leitch'e, Scrimleri Leitch'e cevaplasın.
<laughs>
Bir saniye telefon konuşması yapmam lazım hemen. Aranıyor şu an.
Eee vallahi scrimlerimiz inanılmaz iyi gidiyor. Yani hatta şöyle bir info vereyim. Daha scrimlerde henüz hiç kaybetmedik. Bugüne kadar attığımız hiçbir scrim kaybetmedik daha. Hani West yüz elli L P Master'larla falan scrim attık. İşte yabancı takımlarla scrim attık. Türklerle scrim attık. Ligdeki takımlarla scrim attık. Hepsinde açık ara bir bariz üstünlüğümüz vardı. Ee, zaten scrimlerimiz çok iyi gitse bile
Geldim. Soruyu cevaplayabilirim bu arada.
bizim temel sıkıntımız aslında şeydi. Birazcık böyle önemli maçlarda, hatta daha az önemli maçlarda bile birazcık confident'ımız yok. Yani kendimize güvenemiyoruz pek fazla.
Confidence.
Confidence'ımız yok. Biraz pek kendimize güvenemiyoruz. O yüzden scrimlerde bir sıkıntı çıkmıyor ama diğer maçlarda çıkıyor.
Aa, hatta bu infoyu vermek mantıklı mı bilmiyorum ama şu ana kadar sanırsam bir otuz tane falan scrim attık. Galiba bir tane kaybettik.
Yok, o turnuva maçıydı. O yüzden ben hiç kaybetmedik dedim Görkem.
Bir tane scrim kaybettik kanka. iki bir yaptık.
O Çağan Mod maçıydı.
Bir tane kaybettik ya en son.
Aa, o zaman ben yanlış info vermişim.
Yaptım.
Aynen, bir tane kaybetmişiz bak.
Hı hı. iki bir miydi? iki birdi aynen, iki birdi. Ya o şekilde yani. Diğer <laughs> scrimler genelde iki sıfır bitiyor ya. O yüzden şu an böyle biraz şey durumundayız, kusura bakma devam.
Peki e, tebrik ediyoruz. Son bir sorumuz olacak. Aa, ikinizden, ikinizden de ayrı ayrı cevap bekliyoruz. Ee, oyun içinde takımınızda en çok anlaşamadığınız kişi kim?
<laughs> Ee, Abi ben bazen takımı top lane'indeki Melih arkadaşımla anlaşamıyorum.
<laughs> Sen başla Leitch'e.
Yani top'ta mesela bakıyorum, taba basıyorum. Adam sıfır sıfır yüz elli C S gidiyor top'ta. Beyler çok slow oynuyorsunuz diyor. Yani lane'de falan kill çıkmamış. Şöyle yavaş yavaş farm atıyor sadece. Evet beyler çok slow oynuyor, slow oynuyor, slow oynuyorsunuz diyor böyle sürekli. Ama biz de bir şeyler denememize gerek yok yani, anladın mı? <laughs> Zaten slow oynasak maçı, ay şey, hızlı oynamasak bile maçı kazanacağız zaten. Arada Görkem, e, Melih'le anlaşmazlığım çıkıyor ya. Görkem'le falan yerlerle hiçbir sıkıntım yok. Galiba bir tek Melih.
Benim maçtan maça herkesle anlaşamadığım oluyor. Her bak maçta bir tane insanla anlaşamıyorum. Bir tane insanla aynı sayfaya bakamıyoruz yani böyle. Ama genel olarak çoğu maçta böyle Melih'le iyi anlaşıyoruz ama genel playstyle'ımız, top oyunumuz falan filan önemli olduğundan dolayı takımla en böyle hani, e, sıkıntı duyduğum anlaşmazlık Melih'le oluyor. Çünkü Melih'le anlaşamadığımız zaman çok kötü şeyler oluyor oyunda. Yani T P'ler olsun, dive'lar olsun, gankler, mankler falan filan. Onlar biraz bizi batırıyor ara sıra. Yani genel olarak çoğu insanla anlaşamadığımız oluyor. Ben jungler olduğum için herkesle anlaşmak zorundayım.
Ama bazen işte dediğim gibi top'la anlaşamadığım zaman çok sıkıntı çıkıyor. Mid A D carry bot lane zaten genelde dinliyor zaten beni.
Peki, e, verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ediyoruz. Biraz da geç kalmış bir röportaj oldu. Kusura bakmayın o yüzden. Aa, haftaya dördüncü hafta karşılaşmalarımız var. O zamana gerek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler.